Merhabalar, hoş geldiniz. Esselamu Aleyküm. E, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün ne konuşacağız sizinle? E, daha önce post olarak paylaştığımız, e, size e, Instagram sayfamızda sizinle paylaştığımız bir sözü bugün üzerinde konuşacağız ve muhabbet edeceğiz. Çünkü genelde böyle bir söz yazdığımızda e, uzun süredir takipçimiz olan kardeşlerimiz biraz daha konuya vakıf olabiliyor ama yeni takipçilerimiz veya konudan biraz daha uzak kalmış kardeşlerimiz işte altına nasıl yani hocam, bu ne demek oluyor, hocam bununla ilgili bir canlı yayın, canlı yayın yapar mısınız veya bunu biraz izah eder misiniz tarzında mesajlar yazabiliyor. Bugün hangisini seçtim? Ee, şunu seçtim. Ee, daha önce paylaşmışız. Ee, sanırım yirmi dört Kasım'da paylaştığımız bir söz. Canının her istediğini yapan çaresizliğe düşer. Çareyi ise canının istemediğini yapmakta bulur. Bu ne demektir? Yani şimdi bu ilahi bir yasa bu arada arkadaşlar. Yani hocam bunun istisnası var mıdır? Yoktur. Yani bu e, senin için öyle, benim için böyle. Mesela şu, bu söze şöyle diyemiyoruz. Yo, bence öyle değil diyemiyoruz arkadaşlar. Demek ister miydim? İsterdim herhalde. E, çünkü insan istiyor ki başka bir çare olsun ama yok. Burada ne demek istiyoruz? Biraz bunu e, izah edelim veya bu söz neden, bu yasa neden böyle bir yasa? Neden böyle bir öğreti var? Neden bu şekilde bir in, e, insan üzerinde sistem kurulmuş? Biraz da onu e, inceleyelim. Şimdi çok basit bir örnekten gidelim. Daha net oturacaktır. Mesela e, yemek yemekten bahsedelim arkadaşlar. Canının her istediğini yapan çaresizliğe düşer. Tamam. Canım ne istiyor? Pasta, çikolata, kola, Fanta, işte ne bileyim markaya giriyor mu? Burayı ditler miyiz? <laughs> Sevde. Bip bip. Ee, şey işte ne bileyim cips istiyor, hamburger. Canım bunları istiyor yani. Canımın her istediğini yapmak istiyorum. Köfte, et artık belki bana evet kırk gün daha fazla ben her gün canımın her istediğini yemek istiyorum. Ve yiyorum da. Canım bunu bu kadar yemek istiyor, yiyorum. Ha, bunun biraz daha ilerisine gider miyiz? Ee, aslında gideriz. Yani şöyle, tabii Allah muhafaza ama insanlık işte canım alkol istiyor işte veya bağımlılık yapacak bir maddeler istiyor ve alıyorum ve artık e, onlarda da daha devam ediyorum. Bu benim artık hayatımın bir süreci oluyor ve bu süreçte ne yaşıyor kişi? Çaresizliğe düşüyor. Şimdi canın her istediğini yiyen kişi nasıl bir çaresizliğe düşüyor? Kilo başlı başına değil mi? Başlı biz kadınların <laughs> en dikkat etmek istediğimiz yani e, hayatımızı çok etkileyen bir konu. E, kilo yani bu bizim hem fiziksel görüntümüz hem ruhsal sağlığımızı etkileyen bir etken.
E, veya bağımlılık. Şimdi bağımlılık deyince evet aklımıza işte alkol, sigara, madde gibi şeyler gelse bile çikolata da bir bağımlılıkken, kola da bir bağımlılıkken, işte abur cubur yemek de, market alışverişi de bir bağımlılık yani. Biz ne danışanlar gördük. Yani kadın mesela şey diyor, ben her gün muhakkak bir poşet marketten e, abur cubur e, yiyorum yani. Bu şekilde yaşamımı sürdürüyorum ve dışarıdan baksanız hani hiç öyle e, bir görüntü yok yani, dersiniz ki her gün evde tarhana pişiriyor yani, ama insanların işte o iç dünyasındaki açlığı gidermenin bir yolu ya da bir bağımlılık türü, canın her istediğini yapma şekli. E, şimdi bu, bu şekilde insan ne yapıyor arkadaşlar? Bir çaresizliğe düşüyor. Nasıl bir çaresizlik? Ya diyor ki ben zayıflamak istiyorum ya da ben de güzel olmak istiyorum. Ben de her ben de güzel kıyafetler giymek istiyorum. Ben de beğenilmek istiyorum. Veyahut ben de artık paramı şunlara harcamak istemiyorum. Ben de daha hızlı yürümek, daha hızlı merdiven çıkmak istiyorum. Şimdi ne oldu? Çaresizliğe düştü mü? Düştü. Düştüğünde artık buradan çıkmak lazım değil mi? Yani düşenin, düşen kalkar. Düşmek iyidir de. Yani şöyle, ben hep şunu derim. En dibi gördükten, gördüğün yerde daha aşağı gideceğin yer yoktur.
Bundan sonra yukarı çıkmak.
Yani daha gideceğin yer yoktur. Hatta e, benim açtığım ilk ofis e, şeydi. Bodrum'un da bodrumuydu. Yani sığınak diyorlardı.
En aşağı.
Aynen. Sığınak diyorlardı. Bazen diyorum ki ya Rabbim bir altı daha yokmuş. Hani mecburen üst katlara çıkarttın beni. İyi ki de yani birinci katı falan tutmamışım. Herhalde bodruma falan inecektik ofis olarak. E, yani ne demek istiyoruz arkadaşlar? Dibi görmek bazen iyidir. Çünkü daha gidecek yer yok. Yani daha aşağısı yok. Hazreti Yusuf e, aleyhisselam o kuyuya düştüğünde kuyunun daha dibi yok yani. Kuyudan daha aşağı mı düşecek?
En seviye.
Kuyudan, kuyudan çukur kazacak da kuyunun altına mı düşecek? Ondan sonra kraliyet gelir. Ama kuyudan hemen sonra kraliyet gelmiyor Sevde, farkındaysan. Oradan hemen sonra değil. Ondan sonra bir aynen ondan sonra bir hapishane süreci var. Yani bir basamak var. Yani Allahu Teala burada aslında bir strateji öğretiyor insana. Hani buradayken çat diye buraya geçirt, geçirtmiyor ve geçmenizi de istemiyor aslında. Size bir strateji de veriyor.
Kesinlikle.
Yani eğer en dipteysen ortaya gel. Ortadan sonra e, şeye gel, yani tepeye gel. E, basamak basamak çık.
Basamak basamak.
Hatta Mimar Sinan mesela e, değil mi? E, eserlerine şöyle isimler veriyor. Bu benim işte çıraklık eserim. Bu benim kalfalık eserim. İşte Selimiye benim e, ustalık eserim diye isimler veriyor. Yani neden? Halbuki bizim için hepsi muhteşem yani ustalığı.
Muhteşem zaten.
Yani şu anki mimarların keşfedemeyeceği sırlar var halen içerisinde. Bizim için ustalığın ustasıyken ama kişi kendi sürecini işte bu şekilde nitelendirebiliyor. Bu noktaya geldiğimizde e, bizler şunu görmekteyiz. Biz en dibi gördüğümüz yer, yani çaresizliğe düştüğümüz yer herhangi bir konuda olabilir. İlla ki e, ruhsal açıdan olması gerekmiyor. Yani bu bedensel de bir şey olabilir. Şimdi bu kişinin buradan çıkacağı tek bir yer var. Tek bir çare var. Tek bir yöntem var. Örnek verelim. Pasta, çikolata, abur cubur, her istediğini yiyen, hamburger, patates yiyen, her istediğini tüketen bir insanın kilo halindeyken çaresi ne?
İlk yaptığı şey tekrardan yapmak. Canının istemediği yemeye devam etmek istiyor. Ama istemediği bir şey yapacak ki zayıflama moduna geçsin artık.
Aynen öyle. Yani ilahi yasa bu şekilde işliyor. Diyor ki sen canının her istediğini yaptın, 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 yaptın. Şimdi dağın tepesine çıktın ya, hadi inelim. Canının istemediklerini yaparak
İstediğin yere ulaşacaksın.
şifalanacaksın. Bu kadar. Canım brokoli şu an yemek istemiyor ama tek çarem bu. Yani bu çaresizlikten çıkış noktam burası. Canım şu anda işte aç kalmak istemiyor bu kadar. Mesela uyumadan önce mutlaka bir şey yemek istiyor. Hayır, senin çaren, şifan aç, kar aç karnına uyumak.
Canının istemediğini yapması.
Evet. Canım çikolata istiyor. Hayır, tarçınlı su iç yani. Kan şekerini dengele. Aa, yok. Şimdi ne oldu? Canımın istemedi. Bir de hareket etmiyordum, değil mi? Canımın istemediği şey ne? Hareket etmek. O zaman çaren o, şifan o. Şimdi ne yaptılar arkadaşlar? Bizim gençlerimize, bizde de yaptılar. Biz, biz de genciz ya Sevde. O kadar şey yapma. Hocam estağfurullah falan diyesen de arkadan.
Estağfurullah hocam, biz zaten genciz şu an.
<laughs> Evet. Ee, yani bize şöyle bir şey empoze ettiler. Hani hatta böyle üniversite zamanlarında daha çok vardı. Şu anda da artık zirvede yani bu konular. İşte anı yaşa, carpe diem. Şu, şu andasın, anı yaşa, keyfini çıkar, tadını çıkar. Evet, bu dünya işte senin e, mutlu olman için, yani şu an bunu mu yapmak istiyorsun? Yap gitsin dostum. Ama öyle değil. Değil. Ben her istediğimi yapan bir kişi olarak canımın istemediği şeyi zorla kendime yaptırtıyorum ki bu kuyudan çıkabileyim. Yani bu bir çıkışsa buradan bir inişe, yani düzlüğe gelebilmem için
Bir inişi olacak.
nasıl kendime bir şeyler yüklediysem kendimden bir şeyler indire indire de ineceğim. Yani mesela hadi biraz bu e, diyet örneği tatlı bir örnek oldu. Hani bir, bir sigara bağımlılığı için söyleyelim. Canım sigara içmek istiyor. Bitti. Konu kapandı. Şimdi gün gelecek o insan diyecek ki ben artık yeter, bunu bırakmak istiyorum. Yeter. Bu benim yaşam fonksiyonlarımı, kalitemi, yaşam kalitemi e, artık e, baltalıyor. Ve buradan inmek için de canın istemediği ne var mesela? Nefes egzersizi. Canın istemediği ne var? İşte e, Belki ağzını meşgul etmek. Canın istemediği ne var? O kriz anında spor yapmak, kriz anında kendini e, absorbe edebilmek. Evet. Bunlar işte canın istemediği şeyler ve yapıyor. Şimdi arkadaşlar bunlar dediğim gibi daha biraz kişisel örnekler. Gelelim, gelelim ilişki içerisindeki durumlara. Şimdi e, biz kime canımızın istediği gibi davranırız?
En yakınımızda.
Aynen. Niye? Çünkü cepte.
Gidecek bir yeri yok.
Aynen. Sen ne yapabilirsin? Atabilir misin beni, satabilir misin beni?
Evde katlanacaksın.
Ya katlanacaksın. Yani e, şimdi evladını atamazsın, satamazsın. Ana babanı atamazsın, satamazsın. E, abla kardeş <laughs> atamazsın, satamazsın. Lakin eşini atabilirsin, satabilirsin ama <laughs> biz kültürel olarak atamayız, satamayız. Bizde de ana baba kardeş gibi bir şey oluyor yani. D N A bütünleşiyor ve yasak. Yani gidebildiğin kadar yere git. E, şimdi böyle bir inanış içerisindeyken e, biz en yakınımızdaki kişiye ne yapıyoruz? Nasıl olsa bir yere gidemez, nasıl olsa bana mahkum, nasıl olsa nereye, ne yapacak yani? Benim, beni silebilir mi? Beni, benden nefret mi edecek? Edecekse etsin bakayım, ne kadar uzaklaşabilir garantisi içerisinde canımızın her istediğini yapıyoruz. Şimdi canımın her istediği ne? İşte hiç güzel yapmamışsın kahveyi. Ne biçim oturuyorsun? Elbisen hiç yakışmamış. Ha, hiç komik değil söylediğin şey.
Her aklına gelenin diline
Canım böyle söylemek istedi. İşte marketten şunu getirir misin? Of, her gün de market mi var kardeşim? Ya işte şu çeşme bozulmuş. Ne zaten o çeşme bozulur, onu yaparsın şu bozulur. Yani aklından geçtiği ağzında. Aklından geçen ağzında.
filtresiz bir şey.
Filtresiz. Canımın her istediğini yapacağım. Yani bu tabii kadın veya erkek diye ayırmıyorum bu arada. Lütfen e, yanlış anlamayın. Hani yanlış anlatmayayım inşallah. Yani kadın da olabilir, erkek de olabilir veya anne baba olabilir, annen baban olabilir, bunlar senin kardeşlerin olabilir. Garanti gördüğün kişiler veya bir ekip arkadaşın olabilir. Mesela bunu da yapabilirsin. E, burada arkadaşlar sonuç ne oluyor biliyor musunuz? İlahi sistem o kişinin kıymetini sana tam kaybetmek üzereyken bir hissettiriyor. Sonra asla yapmak istemediğin şeyleri yapmak zorunda kalıyorsun. Örnek veriyorum, eş ilişkilerinde artık e, kadın mesela adamı o kadar incitmiş, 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 incitmiş ki işte her istediğini söyleye, söyleye, söyleye. Öyle bir raddeye geliyor ki mesela birinden birine tak diyor ya, işte ben artık dayanamıyorum, e, bu şekilde yaşamaya dayanamıyorum, kalbim çok kırık, e, ben gideceğim dediği zaman işte gitme. Neden gitmesin?
Köprüden önce su açılmış.
Neden gitmesin? Ha, bu kadar laf söylüyordun, gitsin.
İstediği şey gitmesi değil. Yanında kalıp o şeye devam edecek.
Bak Kemal Sunal'ın çok güzel bir filmi vardır. Orada bir adam var, sinirlenince diyor ki mazlumu getirin bana diyor. Biliyor musun onu?
Bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun? Mazlumu getirin diyor. Mazlumu getiriyor. Mazlumu bir dövüyor, bir dövüyor, bir dövüyor. Adam bir rahatlıyor. Böyle benim gibi de bir odası var. Ondan sonra oturuyor orada. Oh diyor. Rahatladım.
Öfkesini ondan çıkaracak.
Ma- mazlum, mazlum bir gün. Bak çok güzel bir film, bak hayat dersi. Mazlum bir gün dayak yemekten, <laughs> ben böyle anlattıktan sonra izleyince bu mu hocam hayat dersi deme.
Bakacağım buna.
Mazlum bir gün dayak yemekten bayılıyor. Artık dövülecek hale gelmiyor. Bir bakalım mazlumun yerine kimi işe alıyorlar? Kemal Sunal'ı.
Aa,
Evet, rahmetli. Onu işe alıyorlar. Tabii ne iş yapacağını bilmiyor ya. Mazlumu getirin bana. Geliyor. Tam adam dövecek. Birkaç vuruş yapıyor. Ondan sonra Kemal Sunal hayırdır deyip adamı bir güzel dövüyor. <laughs> Adam diyor ki aa, böyle daha çok rahatladım. <laughs> Bundan sonra sen beni döv. Yani bak tam bir hayat dersi. İşte sen nasıl bir süreç yaşıyorsan o sürece mutlaka tam zıttıyla karşılaşmak zorundasın. Yani şimdi biz burada kadın, adam veya tamam benden bu kadar, ben daha fazla katlanamıyorum bu duruma deyip çekip gidecek, gitme diyor. Yani kahvemi beğenmiyorsun, giyimimi beğenmiyorsun, bir şey istediğimde kavga çıkarıyorsun, her istediğini söylüyorsun. Zaten istemiyorsun. Yo, istemiyor değilim. Gitme. Tamam. Ama yani ne olacak? Tamam ben değişeceğim. Hmm.
hadi bak.
Bak ne olacak biliyor musun şimdi? Normalde, normal şartlarda dengeli bir ilişkide izin vermeyeceği şeylere izin vermek zorunda kalacak.
İstemediği bir şey yapmak zorunda kalacak.
Kesinlikle. Adam diyecek ki mesela ben arkadaşlarımla dışarı çıkacağım. Şimdi gitmek üzere kadın piş, yani gitme dedi. Diyebilir mi? Arkadaşlarına dışarı çıkma. Diyemez.
Haklısın diyemez artık.
Diyemez. Tabii ki çık. Belki keyfin yerine gelir, belki sana iyi gelir. Ne oldu? Bak artık normalde kendi şartlarında, kendi iradende, kendi istatistiğinde izin vermeyeceğin konulara veya yapmak istemeyeceğin konulara yapmak zorunda kalıyorsun.
İsteme isteme.
Evet. E çok üzücü değil mi? Ve bunu kadın da erkek de aynı şekilde, yani erkek de aynı şekilde e, işte eşine asla izin vermeyeceği şeylere izin vermek zorunda kalıyor. Asla yapmak istemeyeceği şeyleri yapmak zorunda kalıyor. Ve tek çaresi bu, bu çıkış, yani bu dibe düşüşün tek çıkışı bu. Ha, çıkar mı çıkmaz mı bilemem ama kişi bunu yapmak zorunda kalıyor. Ee, yani hayat bize diyor ki Hayat derken ben ilahi sistem, yani hayat bu ağız alışkanlığı. Yani ilahi sistem, Rabbimin yarattığı sistem şu şekilde öğretiyor. Diyor ki sen canının her istediğini yaparsan sen üzülürsün. Sen üzüldüğünde de canının her istediğini yapmamak ya da istemediğini yaparak şifalanmak yolculuğuna girmek zorunda kalırsın. Sana bir tavsiye. Canın her istediğini söyleme. Canın her istediğini yeme. Canın her istediğini yapma. Canın her istediği yere gitme. Çünkü öz denetimi olan bir insan ancak insandır. Öz denetimi olan bir insan ancak saygındır. Öz denetimi olan bir insan ancak dengededir.
Evet, denge galiba işin kilit kelimesi.
Kilit kelimesi denge. İşte o Hazreti Ali'nin ben B'nin noktasıyım dediği yerdeyiz.
Evet.
Yani orada kendini tutabildiğin yerdesin. Her istediğini söyleyen bir insan sağlıklı bir yaşam sürdüremiyor. Ve hiçbir zaman mutluluğu burada bulamıyor. O yüzden carpe diem değil. <laughs> Anı yaşamak bu değil. Anı yaşamak şu an, anı yaşamak diye bir şey var bu arada. Ben desteklediğim bir konu ama şöyle, hani anı yaşamak, evet şu an canım bunu yapmak istiyor, kahveyi tavana fırlatmak istiyor, hadi yap. Değil.
Her istediğini yap değil.
Hani bu değil. Anı yaşamak şu. Şu an ne yapıyorsam yarın bunun karşılığını göreceğim. O yüzden an benim kaderimdir. An benim benle olduğum tek yerdir dediğin yerdir. O yüzden anda kal. Kolum da mikrofona değdi. İnşallah sesim gelmiştir. Hadi bitiriyoruz. Çok güzel bir muhabbet ama e, video şey olmasın, e, uzamasın daha fazla.
Kesinlikle çok
Öyle arkadaşlar. İnşallah e, böyle hayatınızdan bir ipuçları, geçmiş yaşamınızdan veya şu anki yaşamınızdan bazı işaretler görmüşsünüzdür. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.